Evet, Otopost Paylaş Instagram araçları programının özel mesaj işlemleri kısmından da bahsedelim. Diğer işlem özelliklerini diğer videolarımızda anlattım. O videolara yine ulaşabilirsiniz. Toplu özel mesaj gönder kısmından başlayalım. Elinizdeki bir listeye toplu olarak mesaj gönderebilirsiniz. Bu listeyi de nasıl kaydedebilirsiniz? Programda buradaki liste işlemleri kısmında her amacınıza göre her yerdeki insanları kolayca ulaşıp onları liste olarak kaydedebiliyorsunuz. Örneğin buradan kullanıcıyı takip edenleri kaydet derseniz buraya Beşiktaş kullanıcısını yazalım. Beşiktaş kullanıcısını takip eden son bin veya on bin veya yüz bin yapabilirsiniz. Bu kullanıcıları kaydedebilirsiniz. Ne şekilde kaydedersiniz? Burada liste oluşturma seçenekleri yine mevcut. Mesela aralarından gizli kullanıcıları atlayabilirsiniz. Burada erkek kullanıcılar varsa onları atlayabilirsiniz. Profil resmi olmayanlar varsa bu kullanıcıları da atlayabilirsiniz. Ben hızlı olması açısından buraya yüz kullanıcı örneğini vereceğim. Kaydedelim. Burada yine bunları işaretlerseniz şu an sadece kullanıcı adı olarak kaydedecek program. Kullanıcı I D'sini veya ismini de buradan tıklarsanız program liste içine bunları da eklemiş olur. Listeyi yine şu seçenekten de bölme imkanınız mevcut. Evet, Beşiktaş kullanıcısı geldi. Beşiktaş kullanıcısını takip eden son yüz kullanıcıyı buradan kaydettik. Farklı yerlerde de bu listeleme işlemlerini kullanacaksınız. Burada başına şu, şu kısmın et koyarsanız et işaretli liste indirmiş olur. Yani komple başlarında bunların et işareti olur. Tabi bizim programda bu gerekmediği için et işareti kullanmıyoruz. Farklı yerlerde bu listeyi kullanacaksanız et işareti olarak indirebiliyorsunuz bu şekilde.
Hemen liste e, örneğini vermiştik. İçe aktar dediğimizde Beşiktaş kullanıcısını takip eden son yüz kullanıcıyı buradan özel mesaj göndereceğiz. Resimli mesaj da gönderebiliriz. Buradan e, JPEG formatında bir resim seçip gönderebiliriz. Buradan hemen örneğin e, mesajlama işlemine başlayalım. Dur, öyle yazmayalım. Evet, mesela bu mesajı yazdım. Şuradan bir bir yaparsak her kullanıcıya farklı farklı gönderir. Diğer türlü bir ile örneğin on beş arası grup oluşturmuş olur. Grup mesajı şeklinde gönderir. Evet, burada herkese o yüzden diyoruz ki tek tek gönderilsin. Spam önlemek için her mesaj başına veya sonuna karakter de ekleyebiliyorsunuz. Eğer grup mesaj şeklinde gönderecekseniz de grup mesaj sohbetlerini buradan kilitleyebilirsiniz. Kimse e, ekstradan yazmaz. Çok kişiye göndermek için tabi grup mesajı şeklinde gruplandırma yapıp göndermek daha sağlıklıdır. Spin'de e, kullanabilirsiniz yine. Kopyala yapıştır yaparak emoji kullanabiliyorsunuz. Yalnızca kalp göndermek için burada yüzde kalp yüzde işaretini koyarsanız sadece e, kalp de göndermiş olursunuz kullanıcılara. İşlem süresini ben hemen e, buradan bir ile üç saniye arası kısa tutayım. Her on işlemde dokuz yüz saniye bekle. Örnek e, açısından ben hemen yapıyorum. Mesaj gönderme işlemini başlat dediğimde kullanıcılara özel mesaj gönderiyor.
Evet, burada hala bekleyelim. on işlemden sonra dokuz, dokuz yüz saniye zaten bekletecek. Evet, on kişiye gönderdikten sonra dokuz saniye şu an bekledik. Mesajları yine e, buradan kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Instagram uygulamasını kullanmanıza hiç gerek yok. Program bunun sizin için zaten yapmakta. Buradan bu kullanıcıya mesaj gönderildi. Tekrar mesajda göre e, yazabiliriz. O kullanıcı bize mesaj yazdığında yine bildirim olarak e, bize düşer. Onun mesajını da yine görebiliyoruz. Buradan bildirimleri aktif et dediğinizde gördüğünüz gibi bir cevap vesaire geldiğinde otomatik olarak bildirim de gelmiş olacak. Mesaj isteklerini de e, yine görebiliyoruz buradan. Hemen bakalım, bunu da cevaplayalım diyeceğiz. Bu hesabı uzun zamandır kullanmamıştık. Tabi üzerinden bir yirmi beş gün geçmiş mesajın cevap vermeyelim o zaman. Devam edelim işlemlerimize. Şimdi buradan kapattık. Toplu özel mesaj göndermeyi gördük. Gelen mesaj kutumuzu da şimdi görmüş olduk. Buradan gelen mesajları, giden mesajları yine kontrol edebiliyoruz. Bekleyen mesaj isteklerimiz varsa bunların tümünü geri çekebilir veya tümünü onaylayabiliriz. Ve örneğin her beş dakikada bir de otomatik olarak e, denetleme yapar. Tümünü onaylar veya tümünü geri çeker. Bekleyen mesaj istekleriniz varsa. Takip edene otomatik mesaj gönder özelliği. Bir kullanıcı sizi takip ettiğinde o kullanıcıya otomatik olarak buradan mesaj gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, o kullanıcıyı siz de geri takip edebilir, gönderisini beğenebilir ve hikayesini izleyebiliyorsunuz. Robotu çalıştır dediğinizde, evet şuradan otomatik mesaj gönderisini iptal edelim. Robotu çalıştıralım. Bizi takip eden kullanıcılar varsa biz de otomatik olarak o kullanıcıyı buradan takip etmiş olacağız. Gönderisini beğeneceğiz ve hikayesini izleyeceğiz. Otomatik mesaj göndermek içinse buradan işaretleyip buradan mesajımızı yazacağız. Aynı zamanda Örneğin mesajımızı ekledik. Mesaj iki gibi bu çeşitliliği de arttırabilirsiniz. Her kullanıcıya farklı farklı random mesaj gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Otomatik özel mesaj yanıtlama. Biri size mesaj yazdığında, örneğin ürün satış sayfanız var. Fiyatı nedir şeklinde size bir mesaj attığında siz de şu cevabı otomatik verebiliyorsunuz o kullanıcıya. Yani bunu örnek verdim. Ee, buraya işte web sitemizden ulaşabilirsiniz. WhatsApp e, numaramızdan ulaşabilirsiniz. Mail adresimizden ulaşabilirsiniz gibi yazabilirsiniz. Programın buradaki özel mesaj yanıtlama robotundaki mantığı, size bir mesaj attığında o mesajın içinde hangi kelime geçiyorsa o kelimeyi otomatik olarak algılayıp en doğru cevabı verebilmek. Burada yanıtı verebilmek. Burada e, anlaşılmazsa yine yanıt verilmesin diyebilirsiniz. Veya liste içerisinden rastgele yanıt verilsin derseniz de rastgele yanıtlar verebilir. Burada takip etmeyen kişiye ayrı yanıt verilsin diyebilirsiniz. Yani e, biz takip edin vesaire gibi de mesaj cevap verebilirsiniz. Hikayesinde etiketleyen kişiye ayrı mesaj da verebilirsiniz. Yani bir kullanıcı sizi hikayesinde etiketlemişse o kullanıcıya e, otomatik olarak buradan da bir teşekkür gibi veya farklı şekilde cevap da vermiş olursunuz. Bu cevap listesi arttırılabilir. Örneğin numaranız nedir diye veya numaranız diye bir mesaj yollamış size. İçinde numaranız kelimesi geçiyor. Siz de direkt sıfır beş elli beş elli beş elli beş numaramızdır. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz şeklinde ekleyebilirsiniz bunu. Bu listeyi kaydedebiliyorsunuz. Dışa aktar dediğinizde dışa aktarır. Daha sonra içe aktar dediğinizde de hızlı yanıtlar için içe aktarırsınız bu listeyi. Başlat dediğinizde de otomatik olarak robot devreye girer program çalıştığı sürece.
Burada liste işlemlerini çok özet geçeyim. Liste işlemlerini burada özel mesaj işlemlerinde, toplu işlem araçları ve takipçi işlem araçlarında kullanabiliyorsunuz.